Keşmir'de yapmış olduğu zulmü lanetlemek ve oradaki Müslüman kardeşlerimiz adına gıyabi cenaze namazı kılmak üzere burada toplandık. Programımıza yine her zamanki gibi sözlerin en güzeli olan Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayacağız.
بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة.
Keşmir, Pakistan, Hindistan ve Çin arasında yer alan jeostratejik öneme sahip Müslümanların nüfusun çoğunluğunu oluşturduğu iki yüz yirmi iki bin kilometre karelik bir bölgedir. Keşmir, İngiliz sömürge sisteminin, siyasetinin, Hint zulmünün, Birleşmiş Milletler'in ikiyüzlülüğünün kıskacında yaşam mücadelesi veren, Müslümanların sesinin duyulmadığı ya da duyulmak istenmediği yetmiş yıllık işgalin adıdır. İngilizler Hint Yarımadası'nı sömürmeye başladığı bin altı yüz on ikiden İkinci Dünya Savaşı'na kadarki yayılmacı politikası ile Orta Asya'daki halkları etnik ve dini temelli ayrıştırmalar yaparak bölgedeki demografik yapıyı değiştirmeye çalışmıştır.
Balfour De- Deklarasyonu ve Sykes-Picot ile Orta Doğu'yu istikrarsızlaştıran İngilizler, Amritsar Antlaşması ile de Keşmir'i uluslararası bir problem haline getirmiştir. İngilizler on altı Mart bin sekiz yüz kırk altıda imzalanan Amritsar Antlaşması ile halkının çoğunluğu Müslüman olan Keşmir'i Maharaja Gulab Singh isimli bir tüccara satmıştır. Bu satış antlaşması ile birlikte bölgede yaşananlar insanlık tarihinin en vahşi dönemi olarak kayıtlara geçmiştir. Sih ve Hindu çeteler tarafından gerçekleştirilen bu vahşi katliamlar ile Müslümanları sürgüne ve kitlesel ölümlere mahkum etmişlerdir. Canlı canlı kaynar yağ kazanlarına atılan, derileri yüzülerek içine saman doldurulan Müslümanlar yer yer bölgesel direnişler ortaya koysalar da topyekün rahatlama sağlayacak sonuçlar alamamışlardır. İkinci Dünya Savaşı sonrası canlanan anti sömürgecilik mücadeleleriyle bölgeden çekilmek zorunda kalan İngilizler, Pakistan ve Hindistan arasında günümüze değin sürecek Keşmir sorununu her an patlamaya hazır bir bomba olarak miras bırakmışlardır. Pakistan, Keşmir sorunundan dolayı ilk kez yirmi iki Ekim bin dokuz yüz kırk yedide Hindistan'la savaştı. bir Ocak bin dokuz yüz kırk dokuzda Birleşmiş Milletler arabuluculuğunda Ateşkes Antlaşması imzalandı. Antlaşmaya göre iki ülke de askerlerini geri çekecek, Birleşmiş Milletler gözetiminde yapılacak halk oylamasıyla Keşmir'in geleceği karara bağlanacaktı. Ancak Hindistan aynı İsrail gibi anlaşma maddelerine hiçbir zaman uymadı. Hindistan ordusunun geri çekilmediği gibi Müslümanların çoğunlukta olduğu Cammu Keşmir'i de Hindistan kendisine bağladı. İşgalden sonra Cammu Keşmir'i özerk bir şekilde yöneten Hindistan bin dokuz yüz altmış üç yılında aldığı bir kararla Cammu Keşmir'i eyalet ilan edip bölgeye vali atadı. Birleşmiş Milletler'in aynen İsrail karşısında etkisiz, etkisiz kalması gibi Hindistan'a da bir yaptırım uygulamaması Pakistan'ı bin dokuz yüz altmış beş ve bin dokuz yüz doksan dokuzda iki, iki kez daha Hindistan'la karşı karşıya getirmiştir. Bu savaşların da etkisiyle bazı yasal adımlar atılmak zorunda kalınmıştır. Hindistan Anayasası'ndaki otuz beş A maddesine göre Keşmir yönetimine hususi ve bağımsız bir yasama gücü verilmiştir.
Bu maddeye göre Keşmir yönetimi bölgede kimlerin daimi mukim olabileceğini belirleme hakkına sahiptir. Dolayısıyla daimi mukim olmayanların eyalet yönetiminden izin almadan bölgede ticaret, mal ve mülk alımı yapmasına izin verilmemektedir. Yerel otorite tarafından tanımlanan tüm sakinlere istihdam, burs ve diğer imtiyazlar ile ilgili özel avantajlardan yararlanma hakkı sağlayan kalıcı bir oturma sertifikası verilmektedir. Tıpkı otuz beş A maddesi gibi üç yüz yetmişinci maddede de Keşmir'in özerk statüsünü anayasa ile garanti altına almaktadır. Bu maddeye göre Keşmir kendi anayasasına ve bayrağına sahip olurken dışişleri, savunma ve iletişim konuları haricinde tüm konularda bağımsız bir yaşama gücüne sahiptir. Hindistan'ın beş Ağustos'ta Cammu Keşmir'e ayrıcalık tanıyan anayasanın üç yüz yetmişinci maddesini iptal etmesiyle Keşmir yoğun bir ablukaya alınmıştır. bir milyon askeri Keşmir'de vazifelendiren Hindistan Başbakanı Modi, iki bin ikide üç gün boyunca polislerin Müslümanları katletmesine müsaade etmiştir. Keşmir'de başlatılan abluka sonrası binlerce insan tutuklanmış, binlercesi de kayıp duruma düşmüştür. Keşmir'in sorunu başlangıcından itibaren, Keşmir sorunu başlangıcından itibaren beş yüz bin kişinin hayatına mal olmuştur. Son otuz yılda yüz on dört bin Keşmirli şehit edilmiş, on binden fazla Müslüman kadına tecavüz edilmiş ve iki milyona yakın kişi evsiz kalmıştır. İnsanlar gündelik yaşamlarını idame ettiremiyorlar. Evlere yapılan baskınlar neticesinde evlerinden alınıp götürülen insanlardan haber alınamıyor. Tüm iletişim hatları kesik olduğu için bölgedeki insani krizin büyüklüğünü ortaya koymak da mümkün olamıyor. Keşmir açık hava hapishanesine dönüştürülüyor. Tüm dünyada artan devlet terörü Hindistan'da hortlamış durumdadır. Keşmir sorunu başlangıcından itibaren küresel güç mücadelesindeki jeopolitik adımlardan da nasibini almıştır. Keşmir'de yaşanan bu gelişmeler Asya Pasifik gelişmeleri ile kronolojik paralellik taşımakta, bölgedeki dinamikleri harekete geçirmektedir. Afganistan, Doğu Türkistan, Sri Lanka ve Myanmar'da yaşananlar, Nepal ve Maldivler'de yaşanan siyasi gelişmeler küresel ölçekte Keşmir'de yaşanan olaylarla çok yönlü bir bağı vardır.
Özellikle dünyadaki terörün baş finansörü A B D, Çin ile arasındaki güç mücadelesinde Hint Pasifik atılımını yaparak Çin'in bir kuşak bir yol projesinde projesinin bir ayağı olan Çin Pakistan ekonomik koridorunda Hindistan'ı bir denge unsuru olarak desteklemektedir. Birleşmiş Milletler'in çözülmemiş sorunlar listesinde olan Keşmir sorunu ancak İslam ülkeleri birlikte hareket ederek çözüme kavuşturulabilir. Afganistan, Irak, Libya işgalleri, Arap Baharı, Suriye çıkmazı, Doğu Akdeniz'deki gelişmeler, Filistin'de yaşananlar, Türkiye, İran ve Pakistan'ı zayıflatma çabaları tarihi bir vakıa olarak gözlerimizin önünde cereyan etmektedir. Bu minvalde madde madde çözüm önerilerimizi sunmak istiyoruz. bir. Keşmir'de yaşanan hak ihlallerini çözüme kavuşturabilmek adına etkin bir diplomasi kurulması gereklidir. iki. Keşmir'de yaşanan hak ihlalleri ulusal ve uluslararası her platformda dile getirilmelidir. üç. Gerek Keşmir'de, gerek Filistin'de, gerekse mazlum coğrafyalarda yaşanan hak ihlalleri İslam ülkelerinin birlikte hareket etmeyişinin veya edemeyişinin bir neticesidir. Bu sebeple İslam Birliği'nin temelini teşkil eden D sekizin aktifleştirilmesi, adalet arayışı içinde olan milletler ile birlikte küresel ölçekli denge unsuru olunması gereklidir. İslam ülkeleri arasında sosyal, kültürel, ticari ilişkilerin geliştirilmesi, etkin bir strateji ile hareket edilmesi gerekmektedir. İslam'ı terörle bağdaştırmaya kalkan İslamofobik tüm eylemlere etkin bir karşılığın her platformda verilmesi gereklidir. Ülkeleri ve toplumları finansal olarak zayıflatmak isteyenlere kapitalist sisteme karşı etkin bir mücadele verilmesi gerekmektedir. İslam ülkelerini etnik ve mezhebi farklılıklar üzerinden birbirine düşürmeye çalışan emperyalist tüm yapılara karşı etkin bir lobiciliğin geliştirilmesi ve bu yönde politikaların oluşturulması gereklidir. Emperyalist ve Siyonist yapıların İslam coğrafyası içinde hazırladığı tüm planları ancak güçlü bir irade ortaya koyabilirsek bertaraf edebiliriz. İşgalci Hindistan'ın Keşmir'deki zulmünü de, Orta, Orta Doğu'daki terörün baş sebebi İsrail'i de çıkarları için coğrafyaları kana bulayan, istikrarsızlaştıran Amerika'yı da ancak İslam Birliği durdurabilir. Hep birlikte İslam Birliği ile yeni bir dünya kurabiliriz.
beş Ağustos tarihinde Hindistan hükümeti küresel terörün de müsebbibi olan İsrail ve Amerika'nın desteğiyle Orta Doğu'daki krizi ve terörü alıp Asya coğrafyasına taşıdı. Daha önce bunu Bangladeş'te de yapmışlardı. Ve Bangladeş'te rahmetli Erbakan hocamızın dostu, arkadaşları Muvahhid Alim Abdülkadir Molla'nın ve Gulam Azam'ın şehadetiyle neticelen zulmün arkasında da Hindistan hükümeti vardı. Bugün de aynı şekilde Orta Doğu'da yaşanan krizi bölgeye taşımak istiyorlar. Keşmir'deki zulmün hakikaten ölçü ve sınırı yok. Keşmir'deki kardeşlerimiz yağlı kazanlarda katledildiler. Keşmir'deki kardeşlerimiz kalplerine korku girsin diye bedenlerinden derileri alındı ve derilerine saman dolduruldu. Tarih bunu yazdı. Bugün de aynı Hindistan İsrail'den ve küresel Siyonizm'den aldığı destekle yine buna cesaret ediyor. beş Ağustos'tan beri Müslümanlar evlerinden çıkamıyorlar. On binlerce kardeşimiz kayıp ve biz ne olduğunu bile bilemiyoruz. Çünkü iletişim kanalları, internet, her şey kapanmış durumda. Kapalı bir cezaevinde yaşıyor Keşmirli Müslümanlar.
yirmi yedi Ekim Keşmirli kardeşlerimiz tarafından Keşmir için bir kara günü olarak ilan edildi. yirmi, bin dokuz yüz kırk yedi yirmi yedi Ekim'den sonraki bir veya iki hafta içerisinde kayıtlara geçen rakamlara göre kimi tarihçisi iki yüz elli bin, kimi tarihçisi üç yüz elli bin insan katledildi söyleniyor. O zaman bugünkü kadar nüfusu da yoktu. Yani Keşmir'in, o Jammu Keşmir bölgesinin o zamanki nüfusu dört beş milyon gibiydi. dört beş milyon nüfusun içerisinde yaklaşık dört yüz milyon, üç yüz elli mil-, üç yüz elli bin insan şehit edildi. Korku salmaya çalıştılar ki o yüzden Jammu Keşmir'den bir buçuk milyon insan o zaman hicret etmek zorunda kaldı. Yani bugüne kadar eğer bakılırsa az önce konuşmacıların söylediği gibi yaklaşık yarım milyon insan Keşmir uğruna şehit edildi. Ama Keşmirliler Keşmir Hindistan'a vermemek için hala direniyorlar. O yüzden Keşmirli direnişçi Müslüman, Keşmir'in direnişçilere selam olsun.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, müminler için duaya, uydum hazırda olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim, veğfir lana zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin.
Amin.
Allahümme erinel hakka hakkan fehabbibhu ileyna verzukna ittiba'ah ve erinel batile batilen fekerrihhu ileyna verzukna ictinabeh. Allahümme eşgiliz zalimine biz zalimin ve ahricna min beynihim ganimin salimin. Biliyoruz, günahkarız. Razı olduğun amelleri yapmaya kadir değiliz. Razı olduğun amelleri razı olduğun şekilde yapamıyoruz. Ya Rabbi bizleri razı olduğun amelleri yapmaya muvaffak eyle ya Rabbi.